Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yani KVKK sıklıkla duyuyoruz. Peki ne olduğunu biliyor muyuz? Sosyal medyada üyelikler alıyoruz. Doktora gidiyoruz, kaydımız var. Bir kargo şirketinde dahi bilgilerimiz var. Bu fütursuzca paylaştığımız bilgiler ne oluyor? Bu bilgilerimizi kim koruyor? İşte KVKK burada devreye giriyor. Türkiye'de KVKK değişime gidiyor. Nedir bu değişimler? Uzmanına sorduk.
Birisi kişisel verinin yurt dışına aktarılmasıyla alakalı. Diğeri de özel nitelikli kişisel veri dediğimiz kişisel veri tipinin işlenmesi ile alakalı. Artık eski sistem diyebiliriz. Tabii yürürlük tarihlerini birazdan konuşacağız ama bu kişisel verinin yurt dışına aktarılması yani Türkiye'deki mevzuata uygulamaya göre çok sorunluydu. Uygulamada artık işletmelerin, startupların ya da kişisel veri işleyen bütün aslında tarafların, aktörlerin neredeyse hukuka aykırı olarak kişisel veriyi yurt dışına aktardığını görüyorduk. Çünkü açık rızaya dayalıydı. İşte açık rıza olmaması hallerinde nasıl işlenebileceği, pardon, nasıl aktarılabileceğine ilişkin koşullar vardı ama bunlar da atıldı yani kurulun herhangi bir işlem yapmaması nedeniyle. Bunun biraz daha uygulanabilir bir sisteme oturtulduğunu ve tabii GDPR'le paralel olacak şekilde ve uygulamadaki dediğim gibi ihtiyaçlara cevap verecek şekilde değiştirildiğini, revize edildiğini söyleyebiliriz. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi de yine açık rıza dediğimiz işte kişisel veri sahibinin aydınlatılmış rızasına dayanılarak işlenebiliyordu. Onun dışında da yine istisna yerlerde işlenebiliyordu ama hani onu da uygulamada görmemiz çok mümkün değildi. Şimdi özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde açık rıza bir işleme sebebi olarak varlığını koruyor ama başka işleme sebepleri de eklenerek bunun da daha da kolaylaştırıldığını söylemek mümkün.
Bu değişiklikler startupları nasıl ilgilendiriyor?
Kişisel verinin daha yoğun bir şekilde işlendiği alanlarda hizmet verildiğini görüyoruz. İşte bilişim olsun, yazılım olsun, mobil uygulamalar olsun. Bir de özel nitelikli kişisel veriden bahsetmiştik. Yine sağlık sektörünün de aslında startuplar arasında dediğimiz gibi rağbet gören bir dikey olduğunu söylemek mümkün. Onlar açısından da aslında çok önemli bir değişiklik. Çünkü bugüne kadar sadece açık rızaya dayalı olarak bu alınabiliyordu ama tabii şimdi bazı eklenen koşullar var. O koşullardan bir tanesini sağlayabiliyorlarsa açık rıza yerine onu tercih etmeleri hani bu kişisel veriyi işlerken o startuplar için çok daha iyi olacaktır.
Peki girişimler ne yapmalı?
Startuplarda diğer işte şirketlerden ya da diğer teşebbüslerden farklı olarak yatırım süreçlerini görüyoruz. Şimdi yatırım süreçlerinde tabii yatırımcının karakterine, işte startup'ın özelliğine, o spesifik olarak o yatırımın kapsamına göre Değişebilmekle beraber hedef şirket olan startup'ın tabi olduğu mevzuata ne ölçüde uyum içinde olduğunun da incelenebildiğini görüyoruz bu yatırım süreçlerinde. Orada tabii ki ele alınan meselelerden bir tanesi de kişisel verilerin korunması mevzuatı oluyor. O zaman biz bu dediğim gibi yatırım süreçlerinde yatırımcıya kişisel verilerin korunması mevzuatına hiç uyumlu olmayan ya da birden fazla şekilde ihlal eden bir startup görüntüsü verdiğimizde tabii onu da tercih etmiyoruz. Yani yatırımcı da onu tercih etmeyebiliyor. Dolayısıyla o açıdan da önemli. O zaman ne yapılmalı? Eğer yurt dışında bulunan bir veri sunucusunda, yani bulut hizmeti satın alıyorsak, onu kullanıyorsak aslında kişisel veri yurt dışına aktarmış oluyoruz. Ya da yurt dışında bulunan işte startup'ın bir ortağı varsa, yatırımcısı varsa ya da işbirliği içinde olduğu bir karşı taraf varsa verilerini yurt dışına aktarmış oluyor. O zaman bu yeni güncellemeye bakıp kişisel veri yurt dışına aktarma yöntemini nasıl hukuka uygun hale getirebilir, nasıl güncel mevzuat uyumlu hale getirebilir, onu aslında ele alması lazım. Ya da bir nedenle dediğim gibi sağlık sektöründe işte hizmet sunuyor olabilir o ilgili startup. Özel nitelikli kişisel veri işliyordur, topluyordur, saklıyordur, tasnif ediyordur, aktarıyordur. Bu durumda da özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesine ilişkin az önce bahsettiğimiz değişikliklerden yine haberdar olması ve o işlemeye gerekçe olarak yeni gerekçelerden bir tanesini sunabiliyor mu? Onu aslında bir değerlendirmesi gerekiyor.
Yurt dışına veri aktarımına yönelik düzenleme 1 Eylül 2024, diğer düzenlemeler ise 1 Haziran 2024 itibariyle devreye girecek. Gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizi takipte kalmaya devam edin.